Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en üzücü animasyona bakacağız. Üzücü müymüş bakalım. Ses geliyor mu bilmiyorum ama ben yine de açayım. Ee, bulutla ilgili diyor. Aa, yine leylekler. Bayılırım leyleklere. Bebek falan götürüyorlar. Yo, hayvan da götürüyorlar. Köpek. <laughs> Kulübeden anladım. Kedi kulübesi olacak değil ya. Girdiler buluta. Ha, bulutların uzak diğerlerinde bir sürü bulut var. Ve o bulutlar e, işte bebekleri falan yapanlar. Ne dombili bir bulutmuş. Oo, kulaklara bak. Tavşan. Pokemon kulağı. Ne kadar tatlı. Yerim. Köpek. Severim. Aa, bebek. <clears throat> Tabii sevmedim mi? <laughs> Ben bebeklerde çok şey yapmıyorum, sevmiyorum. Ama bence bu komik. Yani üzücü bir yanı yok. Bence bu kom üzücüymüş, evet. Bu da yağmur bulutu sanırım. Bir şey yapmaya çalışıyor. Aa, yılan mı yapıyor? Solucan falan sandım. Bu ne ya? Tövbe bismillah. Timsah oraya koydu, ısırma dedi. İşte onun leylek geldi. Leylek zaten ölmüş. Tüyleri çıkıyor sevince. Ama leylek mutlu. Diyor ki ver yani. Ay çok tatlı diyor. Evet, içine konuşuyor. Bir tane köpek yapsan ne olurdu? Sergi ne olacaktı? Aa, koyun yap. Çok tatlı koyun. Umarım koyundur. Sevme sevme. Tüy çıktı zaten. Evet. Koyuna benzer bir şeymiş. Keçi. Koç koç. <laughs> Köpeklerle oynadığını görüyor. O ise ne güzel diyor ama bana bak ve bunu al diyor.
Lan Leyleğe yazık ya. Geldi. Aa koyun. Bu sefer güzel bir koyun. Kirpime. Aa düştü. Aa, <laughs> komikmiş. E tabi bulut. Ee, şey. Bu da ucundan tutmaya çalışıyor yani. <clears throat> O <laughs> hala gülüyor. Tek arkadaşımsın diyor. Bu sefer güzel. Oha. Ne kadar güzel. Ben de olsam onun yanına giderdim. Ben onu almam. Yani leylek olsam onu almazdım. Ama suda da yaşayamaz. <laughs> O çok kötü diyor. Sinirlendi. Niye oraya gittin diyor. Üzüldü ya. Kesin yağmurdur. Evet. Bu videoyu izledikten sonra niye yağmur yağıyor diye düşünürsek ağlıyorlar. <laughs> Şaka yaptım. O çocuk hayali. Geldi leylek. Ne getirdi? Köpek mi diyecektim. Bebeğin kafasına taktığı kaskı getirdi. He, zarar gelmesin diye diyor. Hadi be, kedi yap bir kere de ya. Sevinip. Grisin. Balık o. Ama tatlı ama şey. Elektrik balığı. Ama çok şirin. İşte birinci video bu kadardı. Öbür, öbür videomuz da bu arkadaşlar. Evet, bu dünyayı ağlatıyor. Evet, birazcık öne alalım. Sony Muni geçelim. Değiştirilebilen piller bunun adı. Siz bunu kesinlikle biliyorsunuzdur. Ama yine de göstereceğim. Ben bunu izlemişimdir ve her zaman ağlamışımdır. Ee, üzgünüm anne, sana bir hediye getirdim. Sevgilerinle oğlum yazıyor sanırım. Çünkü soru <laughs> yazıyor. Oradan anlayabilirsin. Ve bir robot. Aa, benim de olmadı şöyle bir robotum.
Süpür mü diyor? Ay niye öyle dedin? E sen oturuyorsun, o niye süpürüyor? Ama yaşlı doğru ya. Ama onu seviyor yine de. Ne güzel bir yer. Keşke, keşke olsaydı benim de şöyle bir yerim. Böyle uyumuş film izlerken. Ay üstünü kapatıyor ya. Kıyamam. Ama yok ki böyle teknoloji yani. Bu iki bin otuzda falan yapılmıştır kesin. Böyle teknoloji yok. Olsa ben alırdım. Şu an film izliyorlar ve biletleri görüyorlar. O yağ içiyor, mantıklı. O da çorba içiyor. <laughs> Ağzı. Mavi güzel gözleri ya. Maviyi severim. Pili bitti. Gözlerini kapattı hayata. Pili azalmış. Oo, pillere bak. Beş yıl yeter. <laughs> Ya sanırım. Teşekkür ederim diyor. Harikasın diyor. Teşekkürler anne diyordur kesin. Diyor ki bir şey getirdim diyor. Hasta sanırım. Biraz yatmasını istiyor. Bir şey iç diyor. Aa, ona motor yağı almış ve o çok seviniyor. Yağ için mi seviniyor? Ama doğru ya, motor yağı yani. Yani o robot yani yağ içer. Mantıklı. Diyor ki yani biletlerimiz olması gerekiyor çünkü gideceğiz. Bugün o gün de pil yerine niye koyuyorsun? Oraya pil koyuluyor. Neyse o kısmını atlamışlar bak. Pil kısmına niye koyuyorsun onu? Bu kadar sorgulamamıştım bir filmi. Ay ölmüş. Yani ben öyle sandım. Hastalanmış da olabilir. Ay takıyor. Diyor ki yani robota taktığın zaman oluyor. Tamamen öldü. Oo, bir sürü getirmiş. Öldüğü için yani. Zaten öksürüyordu. Şapkamı getir demişti. Olmadı.
Ay gidemediler oraya. Ve akşam olmak üzere. Hatta oldu bile. Gidemediniz ama sirke. Ya. Ne güzel. Ev güzel de niye bu kadar dağınık? Ay pilleri takmaya çalışmış. Zaten eskimiş o da. O da ölmüş, mezara gitmiş. Pillerini çıkardı. Ama uyandı. Ha, cennetteler. Diyor ki hadi gel gidelim Paris'e. İşte ne Paris'e, sirke diyor gidelim. Ve film de bu kadardı. Evet. Öbür filmimiz de köpek barınağıyla ilgili. Ama bu beni kesin ağlatır. Çünkü ben zaten hayvanlara üzülüyorum. Ben şöyle bir geçeyim şu tarafa. Aa, benim köpeğime benziyor. Venüs'e. Venüs'ü andırıyor bana. Geliyor. Geldi geldi. Kim geldi? Aa, anime gibi. De kulağına ne oldu senin küçük kız? Kıpkırmızı olmuş. Ay çok sevindi. Diyor ki yani beni al, beni, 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 beni. Beni al. Bak dans edebiliyorum. Bak ayağa da kalkabiliyorum. <laughs> Aa, bayıldım sana. Alacak ya. Dönüyor. Ve daha soslu bir köpek. Ay yandan oraya uzanmaya çalışıyor. Yani ben olsam öbür köpeği alırım. Bu ne? Pamuk gibi bir şey. <laughs> Kafası da çok büyükmüş. Bir de kendini güzel sanıyor. Üzüldü ya. Aklına bir fikir geldi. Ne yapıyorsun? Ne oldu diyor. Ne oldu? <laughs> Kendini e, yünleriyle şey yapmış. Pamuklarıyla onun gibi yapmış. Yani diyor ki beni alabilirsin artık, ben oyum. Ama buna gülüyor. Ya al onu. Gülme, niye gülüyor? Yazık hayvana. Bak üzüldü. Kötü kız. Niye gülüyorsun? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Zaten yavru kendini beğenmişi mi alacaksın? Hem o ona hiç yakışmaz. Üzüldü ya bak arkadan. Ne söylesem olmadı, küçük köpek üzgünüm. Ben de yani onu almazdım.
Kafası kaldı kız. Tamam, bu kısmı birazcık komik ve üzgün geldi ama. Ya zaten sen oradan oraya ulaşamazdın ki. Beni alabilirsin diyor. Sıkışmış kafası. Üzülüyor beni almayacak diye. Fikirleri tükendi. Aa, hadi, hadi bakalım çıkarsın. Kendin değil. Kurtuldun. Bu biraz kısa bir animasyon bu arada. Geldi. Taktı. Yılıyor ya kızı. Artık on sonsuza kadar. Onun köpeğidir. Abone olmayı unutmayın.